Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Minecraft oynayacağız.
Hadi Minecraft'a giriyoruz.
Sen de oluşturdun mu?
Aziz Allah. Evet.
Tamam. Ben de çıksın arkadaşlar. Gireceğim, aynen çıktı.
Hemen ama kış.
Kardeşim sen de gir.
Ben girdim bile.
Hayatta kalma oynayacağız. O bildiğiniz gibi ben 3 tane bölüm çektim Minecraft'ta ama o harita kaybolmuş. O yüzden yeni bir şeyle başlayacağım. Burada işte kuzenimin şeyi.
Abi girelim mi?
Gir.
Minecraft oynama sen.
Çok saçma sapan
Sen Minecraft oynama.
çok saçma bir şey var. Çünkü çok kötü bir yerde doğduk.
Evet.
Hemen.
Diğer ilk bölümde de böyle olmuştu ama köy bulduğum için hayatta kalmıştım.
Nerede?
Hemen ben giriyorum.
Kardeşim de geldi. Şöyle göstereyim.
Bana vurmayın olur.
İşte burada.
Bu ne? Buz bu.
İşte boş bir yere geçtik.
Aa, çok güzel.
Şimdi köy. Aa, şurada odunlar mı var? Aynen, şurada odunlar var. Aa, burada odunlar var. Tamam, çok saçma sapan bir yerde olmamışız. Çünkü şurada odunlar var. Evet, herkes odun kırmaya.
Hani odunlar nerede?
Şur karşıda.
Aa.
Herkes odun kırmaya. Gördüğünüz gibi hemen göstereyim.
Arkadaşlar nedense böyle kar.
Şurada odunlar var arkadaşlar.
Buzun üstüne gitsek bir şey olur mu?
Kayarsın. Evet, odunlara gidiyoruz. Odunlara, odunlara, odunlara.
Arkadaşlar ben bugün çok şeyim. Sakarım.
Evet, odunlarımızı hemen kırmaya başlıyoruz vakit kaybetmeden çünkü gece olacak. Herkes odunları kırsın ve bana versin, ben ev yapacağım.
Hemen patron. <laughs> Aklıma geldi.
Hatta siz odunları kırın, bana verin, ben de ev yapmaya başlayayım.
O en uzun yerden kırıyorum.
Bir ağacı ben kırdım. O yüzden ben gidiyorum, temiz bir alan buluyorum. Ay, onu koyduk. Arkadaşlar hemen şu alanı kırayım. Özür dilerim. Tamam. Şimdi güzel bir alana ev yapmaya çalışacağım.
Arkadaşlar ben şu an kırmaya başladım.
Şurayı, şu toprakları kırıp ev yapacağım. Şurayı. Şimdi kıralım hemen şunları. Şunları kıracağım. Düzlük bir alana getireceğim. Sonra ev yapacağım. Ama buraları kırmak çok uğraştırıcı olduğu için hiç kırmayacağım o yüzden. Daha güzel bir alan arıyorum şu anda.
Arkadaşlar ben ha,
Bence evi küçük yapacağım için şu çimenleri kırıp karları temizleyip şuraya bir ev, ne?
Ay ben 4 tane topladım. Ben 5 tane topladım.
Tamam, topla, daha çok topla. Şuraya bir güzel bir ev yapabilirim aslında.
Oo.
Bence burası yeterli olur. Yeterli olmazsa şurayı böyle komple kırarım yine.
Uçamadığım için kıramıyorum orayı daha. En uzun ağaçlardan topluyorum.
Evet, buraya şimdi bu odunları dönüştürüp ev yapacağım. 20 tane odun yapıyor.
Böyle oluyor ya.
Bunları dönüştürüyorum. Ev yapmaya başlayacağım şimdi. Küçük bir ev yapacağım. Sonra daha öbür videolarda genişletirim.
Arkadaşlar hemencecik biz toplamaya. Ay
Evet.
Yemek buldum.
tavşan.
Kır o zaman.
Yemek diyorum bana odun diyor.
Ha, pardon. Yemek bulmuş Kuzi. Şey, hadi odun getirin lan, odun bitti.
Yumurta sandım.
Ben burada öleceğim.
Yalnız ismini söylemek istemiyoruz.
Odun odun.
Ben 10 tane topladım bile.
Getir o zaman.
Dur şunu da alayım. Dur abi şunu da alayım geliyorum.
Hadi bakalım, odunları bana, odunları bana. Şu Engalca nehir mi? Bu sen misin kardeşim?
Evet o benim. Hı hı. Evet bu benim.
Tamam, hadi odunları bana ver. Evet, kardeşim odunlarını bana veriyor.
Tamam.
Ver, uzaklaş.
Attım.
Tamam, geldi.
Uzaklaşayım mı?
13 tane odun var. Nehir sen de getir odunları. 52 tane.
O ev yapmaya başlamış Hüsnü Alim.
Hı hı.
Ben buradakilerini kırayım.
Şöyle odunları hemen dönüştürdüm. 52 tane odunum oldu.
Yalnız nehir.
Şuradaki.
Hı.
Ne oldu?
Pardon yaş.
Evet arkadaşlar, 2 dakika mola verdik çünkü bir sıkıntı yaşandı.
Her bir sıkıntı.
Şimdi şuraya devam ettireceğim böyle. Şurası son olsun. Şurası yetişmiyor niyeyse.
Arkadaşlar yalnız kar yağıyor. Nasıl iş?
Aa, düştüm. Tamam.
Şansımıza kış olduğu için kış.
O zaman böyle yapalım. Evet.
Evet kaç gündür video çekmiyoruz çünkü birazcık bizim dinlenmemiz gerekiyor.
Evet, burayı devam ettireceğim çünkü oralarda odun çıkmıyor.
Çünkü biz de biraz işlerle uğraştık. Okul var bizim. Yani okula gitmemiz gerekiyor.
Evet, bir de okul olduğu için.
O yüzden gece çekmek zorundayız.
Şimdi arkadaşlar ben evi devam ettiriyorum bu şekilde.
Ben de.
Hemen.
Biraz ben acıktım gibi.
Şimdi buradan böyle devam ettireceğim bu odunları. Çabuk odunları getirin. Odunlar, ev çok küçük oldu ama.
Dur benim daha var.
Bunları şöyle. Hadi odun odun.
Ben daha odun toplayamadım.
Odanın daha topluyorum.
Ben yemek aldım.
Ya Nehir versene odunları. Kaç tane topladın?
Hı?
Kaç tane odun topladın?
4, 5.
Oho. Tamam, sen biraz daha topla. Kardeşim sen kaç tane odun topladın?
12.
Versene onları.
Gel.
Neredesin?
Buradayım.
Tamam, gördüm. Ver.
Tamam, aldım.
Oyunum.
Evet, ben şimdi bu odunları çeviriyorum.
Oh! Elim kırıldı.
Bu evi bitirdikten sonra eşya yapacağım. Sandıkların içine koyacağım. Böyle çok küçük bir ev oldu ama olsun.
Bakayım.
Gel bak oradan. Şimdi burayı bir tane daha yapmam gerek. Sonra birleştireceğim.
Elim kırılmıyor.
Şöyle. Şurayı daha. Şöyle.
Ali sen onları niye şey yapmıyorsun şuradan?
Ne? Ne? Yapıyorum. Evet, hemen bir tane kapı yapıyorum. Bir tane crafting table. İki tane yaptım yanlışlıkla. Bir tane crafting table kapının oraya koydum.
Şöyle ben kazmaya başladım. Ben daha 7 tane topladım.
Buradan bir tane kapı, bir tane deyince üç tane oluyor tabii. Hemen şu kapımızı buraya koyduk.
Bunları alayım.
Şimdi evin çatısını çekeceğim. Ama ışık lazım olduğu için bize cam olsa
Ay elim kırıldı ya, kır kır. Abi birazcık da bize yardım et yani.
kum ol. Aa, kum var. Ben hemen bir tane kürek yapıp gidip cam yapacağım. Bir de taş kazın biriniz.
Nehir kaz.
Nehir taş kaz bir tane biraz.
Alim sen neredesin?
Nehir kazdın, onlarla taş yap. Ben hatta şey yaptım. Nehir. Kazma yaptım.
Geliyorum.
Buradasın. Al, atıyorum.
Ben daha 7 tane
Atıyorum.
Dur ben de sana atayım.
topladım.
Al.
Bir dakika bekle.
At.
Ben daha 7 tane topladım.
Al.
Al onları.
20 tane toplamaya yoruldum.
Ya Alim alsana.
Önce şunu at.
Bekle.
Oha, 64 tane. At onu da. Attın mı?
Atamadım bir dakika. Atıyorum.
Onları atma.
Yemek atayım mı?
Sen yemek yerine bana kar topu attın.
Ha, pardon. Hadi ben gittim.
Şunları ek şuraya. Al al, kazmayı al.
Nerede? Ha. Nereden toplayayım?
Al işte taş kaz, bir şeylerden yap. Ben gidiyorum şu anda kürek yapacağım. Ondan sonra da şey yapacağız. Cam yapıp
<gasps> Şimdi yemek gördüm.
ya yemeği boş ver.
Abi 20 tane topladım.
Tamam, koy o sandık yap bir tane oraya koy.
22 oldu.
Tamam, sandık yap böyle koy.
Özür dilerim domuzcuk.
Sandık nasıl yapacağım?
Kardeşim sandık yapmayı mı bilmiyorsun?
Taş yok ki öyle.
Ya yerin dibine girsene.
Ha yerin... Dur evin önünde gireyim çünkü.
Aynen.
Evin önü nerede?
Oho kardeşim, senin hiçbir şeyden haberin yok.
Ben gidiyorum hadi bye.
Sandık yok. Sandık yapayım o zaman.
Buldum taş buldum.
Bir zahmet canım kardeşim. Evet arkadaşlar, ben herhalde 25 tane yeter.
Meşale olsaydı keşke. Kaç tane taş?
Ya işte bir 20 tane falan topla. Evet, ben eve geri gidiyorum çünkü bunları şey yapacağım.
Demir buldum bu arada, haberiniz olsun.
Evet. Demir. Onu hemen taş kazmayla yapıp şey yap.
Taş kazma yapayım.
Hadi gece oluyor.
Durun, ben hemen sandık yapıyorum.
Ben burada kalırdım da.
Durun, ben sandık yapıyorum.
Ben şu yerleri düzeltiyorum.
Beni bekleyin. 5 tane sandık yapacağım, tamam mı?
Yap işte.
8 oldu.
Hayır bir tane.
Öleyim
Odunları niye boş harcıyorsun?
8 tane getirebilirim.
Abi neden kar toplarını bana veriyorsun?
Tamam. Pardon atarsın. Kapıyı ört çünkü gece oluyor, ben şunu.
64 tane.
Ali'ye vereyim mi sana taş?
At at.
Ama 8 tane sadece.
Bir şey olmaz, at herhalde falan yapılır. Şöyle.
Ben yaptım sandık.
Attım.
Tamam geldi.
Taş kazma mı yapacağım?
Yok fırın. Ki bu kumları eriteceğim.
Ben burada...
Aynen bir tane fırın oluyor yine.
7 tane sandık yaptım.
Oha. Ay düşüyordum. Ben şuraya hemen kumları attım. Birazcık da odun atayım.
Bana toprak gönderebilir misiniz?
5 tane sandığımız var.
Toprak. Tahta var.
Gönder olur.
5 tane gönderiyorum.
Sandığa bakabilirsiniz.
Gelmedi.
Ne yapıyorsun?
Dur. Al 16 tane yeter.
Yeter.
Kardeşim girme oraya.
Nereye gidiyorsun?
Gelme derinsu ya.
Ya gelmiyorum, ne kızıyorsun?
Evet. Şu anda şunları düzeltiyorum geri.
Hele bak hepsi nasıl olmuş.
Video çekiyoruz. Ya video çekiyoruz.
Hepsinin haline bak. Ha, pardon. Sil tekrar.
Arkadaşlar özür dilerim de.
Terliğin teki nerede?
Bilmiyorum da.
Terliğini yaptınız tekini.
Benim sil tekrar baştan çekelim.
Ya sus hayır.
Sil tekrar yap. Sil oğlum.
Başlat. Evet arkadaşlar küçük bir sorunla karşılaştık.
Yani.
Videomuz 11 dakika oldu. 11,5 oldu. Ne oldu? Ne yapıyorsun sen orada?
Taş aldım.
Kaç tane?
29.
Oo iyi. Evet 8 tane cam oldu.
Burası benim yerim. Buraya gelmeyin ne olur.
8 tane cam oldu. Camları yerleştireceğim ben hemen.
Neresi?
Buraya gelmeyin. Burayı dolduracağım yine.
Ben camları yerleştiriyorum. Ki ışık gelsin.
Durun, ben bir şey yapacağım.
Ali'm sana vereyim. Deriz önünden çekil.
At at, kömür var mı sende?
Kömür yok.
Tamam.
Veriyorum.
Ver.
Al. Alsana.
Atmadım. Ha.
Aldın.
Aldım. Şimdi şu kapının üstüne bir tane cam.
Ben kürek yapacağım. Abi kürek.
<gasps> Kazmam kırıldı.
Bir şey olmaz, yine yaparsın.
Versene.
Evet bir tane cam da buraya koydum.
Kazma verin bana.
Ay aşağı düştüm lan.
Pardon. Dur ben yapayım getireyim.
Kürek yapacağım.
Çık.
Arkadaşlar ben kürek yapacağım.
Oğlum bende şey yok. Odun ver kardeşim bana biraz.
Fırın gitti. Aa niye kapattın? Göremiyorum.
Ben dur açacağım şimdi.
Aa, birisi iki tane çubuk toplayabilir mi?
Göremiyorum hala. Hı, tamam görüyorum.
Hı.
Gece olmuş, yatak yapalım.
Hadi. Ver.
Ya nasıl yatak yapacağız? Koyun mu kestik?
Yukarısı açık.
Biliyorum oraya ışık gelsin diye açık bıraktım ama şimdi kapatacağım.
Ben de geleyim mi?
Yok.
Gelmedi.
Kapattım.
Bana verebilir mi birisi kazma?
Yapsana.
Ben yapamıyorum. Benim şeyim yok.
Crafting table burada var ya. O sandıkta odun var. Sandıkta odun. Dur vereyim. Dur. Yapıp vereceğim.
Ya yine kapattı birisi ya.
Yo yo kapatmadım. Şey fırın söndü ya. Işık gelmiyor, dur şuraya. Fırına bir şey koyayım.
Fırın. Bende yemek var.
Hep gece oldu.
Yo yo cam eritiyorum.
Aha.
Hadi birisi meşale yapsın.
Dur.
Meşale için ne gerekti?
Tamam.
Hadi bana
Kömür ve o şey çubuk bu kadar.
Abi meşale yaptın mı?
Hayır. Dur kazma yapıp veriyorum. Taş kazma mı yapayım?
Evet.
Tamam o zaman dur.
Aa, sıcak kesmiyor.
Yapacağım, vereceğim. Hemen şuradan bir tane taş kazma.
Ay düşürdüm.
Derinsu gelme ya. Bilerek geliyorsun bilmiyorum sanma.
Düşürdüm. Ya siz ne yapıyorsunuz?
İki tane yaptım. Ben girmedim oraya. İki tane yaptım.
Ne sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Maden.
Maden kazıyorum derin.
İki tane yaptım ha.
At. Bir tane at.
Attım.
Ha, at ikisini de.
Atamadım pardon.
At. Ha, thank you.
Attım. Evet arkadaşlar birazcık oyun donduğu için. Bakıyorum hemen sabah olmuş mu? Yok daha olmamış.
Bayağı gece oldu.
Hızlı bulsan iyi olur, yoksa birazdan sönecek zaten.
Evet, birazdan sonra.
Kömür mü bulayım?
He kömür bul. Geleyim yardım edeyim mi?
Hayır.
Ne biraz hızlı ol.
Daha hızlı buluruz.
Göremiyorum ki şeyden.
Kardeşim sen girme tamam mı? Ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Bana bir tane kazma ver.
Kazma yok ki.
Oğlum sen niye ta oraya girdin? Lan bu yanları kazsaydın ya.
Ben merak ediyorum, geleyim mi?
Yok. Ben çıkıyorum oradan.
Ben bu arada kaldım burada.
Niye?
Göremiyorum çünkü.
Odunu yok. Dur vereyim dur.
Size bir şeyler atayım mı?
Anne kurban olsun sana.
Odunum var.
Ya sus ha.
Kürek vereyim mi kürek?
Ay.
Ver, ver.
Ha.
Bak.
Ver ver bana öpücük ver.
Biliyorum.
Öpücük ver bana öpücük.
Çünkü öyle oluyor. Çünkü fırın söndü.
Fırını yak derim.
Ne yakalım? Al odun.
Bende hep vardı ya.
Yakın diyorum, yakılmıyor.
Çık. Çık.
Bana verme, göremiyorum işte.
Çık oradan.
Nasıl çıkayım? Al sen çık.
Ocağı yakın diyorum, yakın, yakın, yakın.
Dur ben çıkayım.
Hiçbir şey gözükmüyor. Işığını aç. Işığını açıyor mu?
Hı hı.
Arkadaşlar bir saniye. Oh, şimdi çıkarsın. Işıklar çık. Evet arkadaşlar, çok üzgünüm. Bir saniye çünkü ışığımızı açmak gerekiyor çıkmamız için.
Ha, görüyorum.
Yani altta senin şeyini görüyorum.
Çıkmışım ben hatta. Geliyor mu? Çık şuradan.
Düşüyordum abi, ne çıktı
Pardon kızım.
Arkadaşlar birazdan Nehir çıksın, videoyu bitireceğiz.
Evet.
Ay pardon. Nehir çık hadi.
Nereden?
Çıksana oğlum.
Videoyu bitirmemiz gerekiyor.
Tamam, dur çıkayım.
Şu benim koyduğum taşları kır çık.
Ve geriye biz daha şeye gideceğiz.
Ay.
Okul var.
Benim koyduğum taşları kır çık.
Okula gitmemiz gerekiyor. Herkes yan yana gelsin.
Dışarı geldim.
Dışarı nasıl geldin? Tam buradayız.
Herkes yan yana gelsin.
Hadi gel, videoyu kapatacağız. Ben sizi gösteriyorum. Tamam, durun yanına. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.
Çay ver.